Bugün sizlere korku dünyasının en büyük ve en uzun olan adamına, adamının gerçek hikayesini anlatacağım. Bu kişi tabii ki Slenderman. Slenderman ne bir o kadar da korkunç olsa da, her yerinden kolları olsa da bunun bir de geçmişi var. Slenderman çocukluğunda ormanda gezmeyi çok severdi. Özellikle geceleri. Ormanda sürekli koşar, zıplar, oynardı. Bir gece eve, evine geldiğinde ailesiyle yaşadığı evinin yandığını gördü. Daha sonra daha sonra da ormana ormana doğru koştu. Kimse olmadığı için onu bulma, kimse olmadığı için onun sesini duyamadılar. Ve ormanda bir eve rastladı. O eve girdi. Evet, girdi. Ve bir yaşlı kadın ve onun kızı vardı. Kızı, kızı da ormanda gezmeyi çok severdi. Bu yaşlı kadının kızıyla Slenderman ormanda bir gün gezerken kız kayboldu. Daha sonra bir yolun ortasında yatarak buldu Slenderman. Daha sonra bu kızın annesi öldü ve bunlar bir çocuk yaptı. Bu çocuğun adı Slendrina'ydı. Slend bir gün evlerinden çığlık sesleri geldi. Çığlık seslerine doğru giden Slenderman evde karısının ve kızının öldüğünü gördü. Daha sonra mutfağa gitti ve intihar etti. Slenderman ölmüştü. Daha sonra Slendrina'nın kendisi ve annesi mutfağa gider ve babasını kanlar içerisinde yatarak bulurdu. Daha sonra onlar tam bir yıl sonra hayatını kaybeder. Slenderman onların ruhunu alırdı. Ve daha sonra yüzü kaybolur, siyah bir takım elbise giyerdi. Evet, daha işte böyle Slenderman'in hikayesi.